Hepinize merhaba gençler. Seven Days'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bir kale yapıyoruz. Geçen bölümde temellerini attık. Biraz da hatta yaptık. Ama şimdi sabah oldu. Hemen hızlıca görevlerimizi alıp görev yapmamız lazım ki güzel güzel malzemelerimiz olsun. Ablacığım hiç iş var mı?
So, what are you buying today?
O önceki kademe. Dur bakalım bir ya. Bak, getirme ve temizleme var. yüz seksen metrede. Şunu alalım.
We're always... Do hurry. I have a protection payment coming up soon.
Kabul ediyorum ablacığım. Görüşürüz. Görüşürüz. Sağ ol, sağ ol, kendine iyi bak. Sağ ol ablacığım. Şimdi geçen bölümde şuraların temelini attık biliyorsunuz. Bakın on numara beş yıldız kale gibi bir yer yapacağız. Buraların her tarafı taş olacak. O yüzden bizim şu kırıcı zamazingodan lazım. elli altı saniye sonra şu çift kanatlı kapı çıkıyor. Bir bakalım bakayım ona. Yemeğimiz var mı? Yemeğimiz şurada yemek vardır. Şurada yemek vardır. Bakalım. Şunu alalım. Yemek durumumuz iyi. Suyumuz var mı? Bu da yok ha. Vallahi şu su işini çözmemiz lazım. Bir olmadı çöle gideceğiz. Şu şeyden bulacağız. Neydi o? Gece olsun kapat. Hadi oğlum. Bir tane vardı ya ya bir sebze vardı, meyve vardı, bir şey vardı ya. Avize ağacı, avize ağacı. Olmadı ondan bulacağız. Şimdi yanımıza şunu alalım. Dur. Şunu alalım yanımıza. Sökeceğiz çünkü. Bunları şuraya koy. Tamam. Bunları şuraya koy. Bu arada altı yüz altmış tane de şeyimiz var. Kaldırım taşı kayamız var. Hadi sen de git lan. Ee, şunu da kullan. Şunu da yiyelim biraz daha. Karnımızı doyuralım. Lan oğlum F değil ya. Nerede abi? Ver bakayım. Koy. Koy şuraya. Şimdi buraya bir iki blokluk yer kapattım ama. Dur lan, nerede bunun? Ha? Aa, iyiymiş ama. Bunun sağın solunu neyle kapatacağız ya? Tövbe estağfurullah. Bu nasıl kapı lan böyle? Ee, burayı neyle kapatacağız? İyisin hoşsun da.
Sağlamsındır da sen. Oğlum, aha. Ulan yanlış koymuşuz bir sağına soluna bir bak ya. Teh. Diğer türlü koyacakmışız. Bunu yık. Yıkmaya da yıkılmaz bu. on beş bin gücünde. Üf. Neyse şu görevi bir halledelim. Giderken arabadır, ne bileyim, sökülecek ne var söküyoruz. Temizleme ve bunu bir tamamla. Ya ters takmışız ya. Öf. En sevmediğim şey, bir daha yaparım vallahi, hiç önemli değil. Bunu kullan abi. Ve bunu parçala. Lan. Lan hayvan. Lan aklım çıktı ya. Oy. Silah lan böyle çatara patara. Yemin ediyorum aklım çıktı ha. Oo, üç kademe. Önce şununla bir girelim. Nerede oğlum buranın girişi? Ya burası çok büyük ya. Hiç sevmiyorum böyle büyük yerleri. Bunu açtık mı? Boş. Hiç sevmiyorum böyle büyük yerleri. Hadi bakalım. Aç. Selamun aleyküm. Aç lan şurayı. Aç. Deli gibi geliyor. Gel. Yürü git. Kaç da geliyor ha. Yürü git lan. Geç. Demiri al ya. Bu ne? Ulan. Yemin ediyorum aşçı olduk aşçı. Şef olduk burada şef. Yani yedi yüz elli milyon tane ara lan. Yemek kitabı çıktı ya. Bir yerden bir ses var. Bir ses var. Al abicim. Gerek yok. Allah.
Hoş. Dur. Ölsene. Aklım çıktı ya. Ben var ya pompalıyla gezeyim. Boş ver. Ne uğraşacağım abi? O antibiyotik mi lan bu, vitamin mi? Bandaj. Burası alanın içinde mi? Alan temizle. Beyaz yer malzemelerini bul. Burayı temizledik. Buradan girelim. Kilitli mi? Ne kilitli kardeşim? Ne kilitli ya? Sence bu bizi yorulduk. Dur lan, ne oldu? Oyun kastı. Dur. Kakaya. Oğlum gerizekalı. Gel. Yat lan. Yat. Sakat gibi geliyorlar ya. Yemin ederim Flash T V oyuncusu gibi bunlar ya. Var mı bunlar ne? Koş. Koş. Geliyor. Geliyor oğlum. Batteri. Koşa koşa geliyor bir de ya. Var mı abi başka isteyen? Şöyle açalım da sürprizle karşılaşmayalım. Aç kardeşim. Var mı gelen? Yok. Burada var mı lan almadığımız bir şey? Çatı matı, çatıda matıda bir şey var mı? Bir haltta yok. Niye açık ki buranın çatısı? Ha, bak malzeme var burada. Bir yer açıksa kesin bir şey var. Bak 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 burada da var. Gördü. Abi gözünü açık tutacaksın. Boşuna çıkmadık oraya. Ana ortalık karışık. Abi. Hoş. Lan. Oğlum yavaş gelin yavaş.
Gel buraya gel ya. Geçme öyle üstüme. Bak böyle ürkütücü. Hoş. Değil mi? Enfeksiyon kaptık sizin yüzünüzden ya. İnşallah yukarıda enfeksiyona iyi gelecek bir şeyler vardır. Ya şu oyunda en sevmediğim şey şu enfeksiyon olayı. Geçmiyor. Yok oğlum, ne yapayım ya. Ya bir ofisin içerisindeki dolapta niye mısır olur abi? Bana bunu biri bir açıklasın. Vallahi. Merak oğlum. Kalk lan. Dur oğlum dur bir dakika. Tövbe bismillah. Bu ne oğlum? Öldün mü lan sen? Sanki bir daha kalkacakmış gibi bir his var içimde, yemin ediyorum. Vallahi açıldığın açılmadı açılmadı ben seni kırarım. Maymuncuk kırıldı. Var mı başka maymuncuk? Yok. Yapacak bir şey yok. Al abi. Bak bak. Kırarım ha. Bak çocuk. Kalk lan ya. Şunu bir araya al. Anam. Ulan çocuğu. Kullan abi. Al. Şunu ver. Hemen kullan. Al. Burada bir antibiyotik olsa be. Bir antibiyotik olsa be. Şunu al. Bu arada onu kıracağız. Ne? Hiçbir şey kazandırmadı. Ver. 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 Yani şuraya koyduğumuz şu hayvan gibi şey bu muydu yani? Bu arada bunu maalesef kıracağız gençler. Yapacak bir şey yok yani.
Ya hak. Dur abi. Dur can. Dur oğlum. Dur sen yaparsın. Bir de şimdi antik dur yavaş. Aşağıdaymış bu arada. Beyaz demir malzemeleri. yedi metre. Aşağı ineceğiz zaten ya. Nerede kal? Alan temizliği tamamlanmış bu arada. Sadece malzemeleri bulup gidiyoruz. Şu arkadaşı da alalım. Demek ki üç tane oldu mu? Bir daha vur. Bu ne? İtfaiyeciler niye kalın oluyor? İtfaiyecinin kitapları. Vallahi bir anlam veremedim ya. Al abi. Al. Dur oğlum. Bu neydi la? Bu neydi? Bu ne açıyor? Yer açtı. Burada ne var? Boru var, ver. Şey yapsana ya. Bandaj yap abi. Şimdi nerede abi bu? Var mı başka? Patates. Ver lan taşı da ver. Taş bulamıyoruz çünkü. Ne? Biraz acaba ne mağazası ya? Lan nokta yedi kilometre şey metre. Bunun arkasında gösteriyor ama şurada mı lan? Hadi abi. Yallah. Yallah yallah yallah. Başka ne olabilir ki burada yani? Ne bu? Bir şey değil. Bak burada bir şey var. Ver. Barı al oğlum tabi. Aslında temiz etraf. Şöyle bir gezebiliriz. Ki gezdik de. Zaten buradan geldik. Başka bir şey yok gibi görünüyor ya. Şöyle raflara bakalım.
Bu ne? Ya yürü git. Raflarda da bir şey yok. Şuraya girdik mi? Bak buraya girmemişiz. Bakalım abi. Oo bak güzel. Güzel abi. Daha ne olsun yani. Bu ne lan? Avize ağacı mı o? Vallahi mı? Avize ağacıysa müthiş. Avize ağacıysa müthiş abi. Şunu ver. Şunu sökelim. Yağ verdi, far verdi. Benzin verse ya biraz. Benzin ver oğlum. Sende var mıdır benzin? Ne kadar malzeme aldı? Bayağı malzeme var. Şunu kullan abi. Şunu kullan canım. Hadi. Haydi tüccara. Biz gideriz tüccara, hey tüccara. Yürü. Yürüyün, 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 yürüyün. Ya bir şu taş olayını çözmemiz lazım ya. Niye öyle? Taş yok. Şeyden verse keşke, alırım valla. Şeyleri kazan var ya. Hıltı. Elektrikli, benzinli hıltı verse hemen alırım. Hiç düşünmem. Ablacığım selamun aleyküm. Ver bakalım.
Congratulations! I can make my payment to the Duke now.
Deri başlık mı? Ya abla. Şimdi gerçekten beni üzüyorsun ya. Şunu alalım. Bir de şunu alalım. Saçma sapan. Yürü git lan. Antibiyotiğin var mı? Antibiyotiğin var mı? Antibiyotiğin. Yok. Puh. Zaten olsa şaşarım. Unutkanlık iksiri istemiyorum. Altı testi biftek falan var. sekiz robot drone. Drone envanterinde bandaj ve ilk yardım kitleri bulunduğu sürece seni otomatik olarak iyileştiren bir robot dönüşür. Çok iyiymiş lan bu. Paramız da var ha. Şunu satın al. Drone'u bulamıyoruz ki. Drone'u bulsak bir.
Thanks for letting me take care of you. And tell your friends.
Her neyse. Abi ben şu kapıyı sökeceğim ya. Allah.
Hiç kusura bakmayın. Hadi canım, hadi gülüm. Her neyse ben bunu kendim halledeyim. Sökeceğim, bir daha yapacağım. Yapacak bir şey yok. Çok kötü çünkü ya. Al. Afar vereyim sana. Bunları al. Al bunu da al. Şunu bir kullan. Şunu aç. Kullan. Kullan. Beşinci kalite pompalı tüfek. Güzel. Kullan. Kullan. Hiçbir şey açmadı. İyi, beş yüz tane şey biriktirmişiz ya. Güzel benzin. beş yüz adet. Şunu kapatsak nasıl görünüyor? Daha iyi. Şunu aç abi. Şunu koy, şunu koy. Ne yapayım oğlum? üç yüz tane lan. Bunun yarısını al. Böl bunu. Böyle mi alıyorduk? Yok. Şöyle mi? Heh. Bunun yarısını koy. Bu dursun, bu da dursun. Tamam. Bu ne lan? Yay avcıları. Ne yaptık onu? Nereye gitti lan? At mı dedim? Yo. Bir taneydi ama. Allah Allah. At. Şunu koy, şunu koy, şunu koy. Şunu koy abi. Var zaten üzerimizde. Şu avize ağacı mı abi? Abi bunu hemen ekiyoruz. Bunu hemen ekiyoruz, hemen. Tarım arızası, arazisi, tarım bilmem ne işi. Tarım şeysi kuralım hemen. Tarım, tarım, tarım. Bunu da at lan. Abi avize ağacı önemli. Her neyse ya. Niye böyle bir şey yapıyorum ki ben? Bu bölümlük bu kadar olsun gençler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.